Evet, bugün sıradan gidiyoruz.
Anası yok herhalde.
Evet. Bak, evet. Şu altta
Bir yoğunluk oluşturmuş değil mi?
yoğunluk var, evet. Şimdi o yoğunluk da ortak.
Bakalım.
Çıta versek mi? Şey aslında strafor olsa daha güzel olacak da.
Ha, bunun anası varmış. Buna işaret koymuş ama niye koymuşuz?
Şurada yüzük var, şey ortak yüzük var yapmış.
Yüzük yapmış abi bu, evet. Çünkü buna bir işaret koyduğumuza göre herhalde bu şey erkeğe gidik abi.
Şu yüzük
Bir şeyler var.
belli yani, o yüzük devam ediyor. Kapalı bir yapmış ya.
Erkek abi bu, erkek. Erkek.
Erkek tamam. Buna ne yapalım?
İşaret. Hiçbir şey yapmayacağız abi.
Anası?
Bak normalde de var onun.
Günlüğü var mı? Ha, şuralara bakın, günlük şey kapatmış.
Hı.
Demek ki yeni ana mı çıkmış?
Normal şey. Galiba.
Eğer çıta vermediyseniz, bu kendi çıtasıysa arkadaşlar, o zaman
Bakacağız, belki dışarıdan mı girdik bilmiyorum.
oraya kapalı yavru işçi kapalısı gördüğümüz için.
Şey yapmış olabiliriz. Onu günlükte dışarıdan getirmiş olabiliriz belki.
Evet ama şuralar hep kapalı yavru ortak aşağısı.
Öyle mi? Bakacağım abi.
Ama niye yüzük yaptı? Madem bu kadar kapalı.
Yüzükler normal yüzük değil abi.
Bak kapalı çıkıyorlar. Bunlar 20 günlük bir şey yani.
Ya şöyle olur, belki karışıklığa gidip de buna kapalı yavru vermiş olabiliriz. Yoğunluğundan dolayı yani. Ana çiftleşmiş gelmiş kapatmış diye düşünmüş olabiliriz.
Günlüğe bir baksana. Evet.
Onun için bir işaret koymuşuz. Bakacağız.
Evet, bundan bal varsa bal da alabiliriz.
Evet.
Çünkü süzülecek bal olmuştur mutlaka. Ana olmadığı için.
Evet, bunun anası yok abi.
Yok mu günlük?
Hı.
2, 4, 5 çıta arkadaşlar.
Bunu hiç kurcalamıyorum. Duruyor.
Aha.
Yüzükleri bile bozmuyorum. Çünkü o yüzükler boş. Erkekten dönme yüzük yani.
Tamam.
Dölsüz yüzük.
Sahte anadan yapmışlar.
Evet, sahte ana yaptığı için orada hiç ana da çıkamayacak.
Hiç.
Çıksa da bir işe yaramayacak. Biz bunun balını alacağız. Başka biriyle birleştirme yapacağız.
Evet. Ya da arkadaşlar bir tane buraya kapalı yavru alırsınız, koyarsınız çıkmak üzere olan, bir tane de yüzük verirsiniz ya da ana arı verirsiniz. Yani seçenek sizin. Seçenekler bol.
Şimdi bağımsız peteğimiz yok. Bağımsız peteğimiz olsaydı yanındakilere verebiliyorduk. Bir tanesi işaret koyuyor.
Yusuf, sorun oluyor mu? Sorun. Kafanda soru var mı hiç?
Gel abi gel. Bak anayı gördün mü bak.
Hani bakayım, dur dur dur. Bak, dur.
Burada bak.
He.
Buna
Ne olmuş abi?
Bak şu ana arı.
sanıyorum. Buna bir ana vermişiz biz ya da anasını kesmiş bir şeyler olmuş.
Bak. Görüyor musun? Ana arı bu. Çok ufak ama şey olduğu için.
Yok yok. O daha çiftleşmemiş abi. Ana içeri suyu vermişiz.
Evet, çiftleşmemiş daha şey yani yeni olduğu için. Belki size şey gibi gelir ama o ana arı. Normal arı değil.
Evet.
Yok.
Şunların sayesinde orada kalmış.
Bunun işareti yine dursun.
Evet, o kovanımız anasız. Evet, yeni arıcı arkadaşlar.
Aa, bu neymiş böyle buraya koymuşuz.
Bizi dikkatle izleyin.
Bunları kenara koymuşuz. Geçen hafta unutmuşuz herhalde.
Süzülecek herhalde onlar.
Maşallah. Bu arı sıkıştırma da var.
Böyle bir kovanınız olursa tavsiyem, yeni çiftleşmiş bir ananız varsa ya da satın alıp verin. Bir tane de çıkmak üzere olan kapalı yavru verin arkadaşlar buraya. Çünkü burası güzel 5 çıta. Bunu kurtarabilirsiniz. Evet, o polenler bize lazım olacak ileride. Evet, 2 çıta.
Bunda bir sıkıntı var.
2 çıta bir bölme.
Yok yok, bunda var bir sıkıntı.
Var günlüğü ya. Buradan belli oluyor.
Bu yeni yeni dönmüş abi. Normal dönmüş.
Çünkü öyle bir temizlemişler ki ben.
Bu da erkeğe gitmiş önce. Kalan bu arı kalmış.
Şimdi bak, bunun anasını bir görelim ortak. Öyle bir sıkıntı varsa anayı görelim. Çünkü normal mi?
Günlükler normal ama.
Çünkü ilk seferde belki normal atıp sonradan 2-3 şeye çevirebiliyor. Tekrar üstünden bir yavru daha gidince sahtana ilk başta bir tane atıyor. Bir daha döne göre bir tane ana orada.
Nerede?
Ha, buradan gördüm.
Hı, tamam orada.
Burada geziyor arkadaşlar. Gayet de güzel, kocaman. Maşallah iyi.
Tamam, buna biraz destek arı verelim.
Ya Yusuf meraktan bakıyor ki göremedi Yusuf orada. <laughs> Değil mi?
Aynen abi.
Ama ben aralıkta Yusuf'a çok gösterdim ya ana arıları, değil mi?
Evet.
Bunu alalım.
Yani her ana arıyı bakıyor. Bir de ara sıra da benden de çabuk görmeye başladı artık.
İlk başladığımda hiç göremiyordum. Şu an görmeye başladım yani.
Evet. Ben hatta çıtaları şey yapıyorum. Bir geriye mi geldik? Çıtaları ben bazen veriyorum bak diye.
Buyur abi. Ne yapıyoruz şimdi?
Anarıya.
Şu şeyi alabilir miyim? Çuval gitmiş.
Evet, buradan takviye mi vereceksin?
Zaten bir işe yaramıyor. Değil mi? Burada da zaten ana yok.
Evet, orada anarı yok.
Burada sahte ana buraya gitse bile bunu yaşatmazlar orada.
Tabii. Zaten kendi otomatik bırakıyor arkadaşlar. Sahte anarı. Anarı varsa otomatik olarak yumurtlamayı kesiyor. Yani eskiden bir sistem vardı, hatırlar mısınız? Ben de video çektim. O sistemde şöyle 50 metre 100 metre ileriye götürüyorsun. Sahte ana olan kovanı silkeliyorsun, hepsini oraya döküyorsun. Poşetin üstüne. Oradan bütün arılar tekrar kovana dönüyorlar. Sahte ana orada kalıyor diye bir şey vardı. Bu şekilde bir yöntem vardı. Ben denedim, yaptım ama gördüm ki bütün hepsi dönüyor.
Yani hepsi dönüyor. Anlıyor musunuz? Yani ana arı bildiğimiz böyle büyük ana arı yok içinde. Kendi işçi arısı yumurtluyor arkadaşlar. Yani ana arı çıkmıyor. Kendi işçi arısı sahte olup hemen yumurtlatmaya başlıyor. Sen oraya çırpsan da oradan tekrar buraya uçup geliyor. Çünkü kendisi şeyi biliyor, yuvayı biliyor. O yüzden bu sistemi artık yapmanıza gerek yok. Hatta eski videoyu belki ben silmiş de olabilirim. Böyle bir sistem artık görmesinler diye. O sistem artık bence o şeyden kalktı. Yani benim deneyimlerime göre. Çünkü ben ne zaman bir sahte ana arı denk gelse bana, içine ana arıyı verdiğim andan itibaren arkadaşlar sahte ana yumurtlamayı kesiyor. Ana arı zaten yumurtaya başlıyor. O sahte ana dediğimizde dediğim gibi ana arı değil, işçi arı. İşçi arı ana arı varken de yumurtlamaz. Bu şekilde değerlendirmenizi yapın. Araştırmanızı yapın. Diğer arkadaşların videolarını da izleyebilirsiniz. Ama benim tecrübem şu, dediğim gibi boşuna 50 metre 100 metre ileri gidip sahte anayı çırpmayın. Getirin direkt. Yalnız bakın sahte ana konusunda öyle bir kovanınız varsa mutlaka içine ana verecekseniz kapalı çıkmak üzere olan çıta vermeniz gerekiyor. Güzel bir çıta ki verdiğiniz anayı beslesinler. Sahte anaya döndüğü zaman zaten çoğu tarlacı olmuş oluyor. Verdiğiniz anayı besleyemiyorlar. Verdiğiniz anayı da keserler. Kesmesinler diye ne yapacaksınız? Mutlaka oraya başka bir kovandan çıkmak üzere olan çıta verin. 2 tane verirseniz daha güzel olur. Daha güçlü olur. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, yani videoları sonuna kadar izleyin. Zamanınız varsa geçiştirip durmayın. Yani böyle arada bir şeyler söylüyoruz. Faydalı.
Balı görüyorsun abi. Yavrular çıktığı zaman süzülebilecek bir şey.
Evet, gayet güzel.
Şurayı güzel fırlamış.
Keşke oraları biraz daha işte yavru çıkınca bir bal atsa.
Şişirmiş.
Evet, şişirmiş oraları. Güzel. Orası herhalde günlük yavrudur.
Ki onu dışarı atmışız. Bunu içeri girmişiz. Burayı da doldurmuşlar herhalde günlükle.
Öyle gibi geliyor ama.
Heh, bak.
Günlük değil mi? Hatta larvaya dönmüş. Orası da kapalı. Bölmelerimiz hızlı gidiyor. İşte ana arısı iyi olunca. Ha şöyle.
Bunlara bakalım abi. Evet, bu arı sıkıntılı. Erkek.
Evet. Bakın bir de erkek çıktı. Sahte ana. Evet arkadaşlar, video biraz uzun olduğu için burada kesiyorum. Yarın devamını atacağım.